Bu Şeker. Diğeri de Can. İki kardeş. Bugün kırlara çıktık. Hava çok güzel, çok mutlu oldular. Deliler gibi koşup oynadılar. Aslında şu an yorgun halleri. Can yakında bir göz operasyonu geçirecek. Alt göz kapağında kıvrılma durumu varmış. Bu da sık sık tekrarlayan enfeksiyona neden oluyor. Damlalarla falan baş edemediğimiz için en son veteriner doktorumuzla birlikte operasyon yapılmasına karar ver-, verdik. Yakında hazır olunca gözün durumu, ki bu bir hafta kadar sürebilir dedi, operasyon olacak. Doğanın tadını çıkarmak diye buna denir. Bunları ben geçen yıl bugünlerde minicik birer bebekken bulmuştum kardeşleriyle birlikte. Onların hikayesini merak ediyorsanız ilk videolarıma bakmanız gerekir. Can'la Şeker bende kaldılar. Çünkü bir takım sağlık sorunları vardı bunların. İyi ki de öyle olmuş. Yoksa yaşama şansları olmayacaktı. Ben titizlikle elimden geldiğince tedavilerini sürdürüyorum. Şeker kız, şeker kız, sen mutlu musun? Mutlu musun? Can, Can, canımın içi Can. Biraz sonra evimize döneceğiz. Kuyrukla kara sırada bekliyor. Onları da çıkaracağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.